Organlarınızı <laughs> bağışlayacaksınız ya. Ben de dalga motoru var ya. Cansu Dere'ye bağışladım bak. Cansu Dere'nin amcına bağışladım. Götünün deliğine bağışladım. Ağzına bağışladım böyle. Ağzına fışkırttım. Burun kulaklarına böyle bütün suratını. <laughs> Bütün komple karıyı döl içine bıraktım bak. Ondan sonra da kırmızı kırmızı hoplattım bak. Hazreti, Hazreti Kanuni Sultan Süleyman'ın karşısında hoplattım bak. Ondan sonra Dijitürk diye böyle hemen seni severim de öyle öyle. Ondan o salakları koştuk bağırttırdım bak orada. Hiç bak hiç tık yok bak. Millette var ya tık yok. Ama var ya he, karaciğer gidip de koyunların karaciğerlerini söküp birbirinize takıyorsunuz. Birbirinize organ takıyorsunuz. Yok onun korneasını ona takıyorsunuz. Baba baba baba. Şurada var ya benim da- dalga motora kim oturacak desem tek bir kişi karşı çıkar. Herkes otursun desem tek bir kişi karşı çıkacak orada. Yine Cansu Dere. Ağzına yüzüne attırdımının doktoru.